bin dokuz yüz yetmiş altı doğumluyum. yedi yaşından beri doğrusu yani bu işin içindeyim yani. Ki memleketim Kilis oluyor. Oradan yetiştik. Burada işte bayağı o yıldan beri devam ediyorum ben yorgancılığa. Yünden yapılıyor, pamuktan yapılıyor. Ama insanlar yani sağlığını düşünmek istiyorsa yünü pamuğu tercih etmesi lazım. Ama eden de var, etmeyen de var yani. İnsanlar ya, bazısı hazır yorgan istiyor, elyaf. No, içinde ne olduğu belli değil. Şeyden, e, plastikten uğraşıyor yani. Ama bizim yaptığımız yüzde yüz doğal yani.
Kimlere yorgan diktin? otuz üç yıldır kimlerin yorganı senin elinde?
Valla beş, Beşer Asal'a diktik. E, Turgut Özal'a diktim. Tansu Çiller'e diktim. Süleyman Demirel'e yorgan diktim. Fuarlara gittim. İstanbul fuarına gittim. Ankara fuarına gittim. Ama e, kurslar açılmasını isterim. Neden dersen, git bir kafeye girersin yani en ufak bir garsona soruyorsun, adam üniversite öğrencisi. Meslek yok. Niye? Neden oluyor? Adam diyor ki ben masa başında çalışmak istiyorum. Ama bir gençlerin yönlendirmemiz lazım. Bu mesleğin içine yönlendirmemiz lazım. Yani kurslar açılması lazım. Milleti yetiştirmek lazım. Yani gençleri gördüğünüzde ben üzülüyorum ben. Bir şeyler, bir şeyler yapmıyoruz. Yünlü kumaşın müşteri getirdiği zaman bunun dikiş parası mesela tek kişilik seksene yapıyoruz, çift kişilik yüz lira yapıyoruz. Makinemiz var orada, makineyi tarıyoruz. Doldurup dikmesi yani bu fiyat bu.